حي الشباب العاملين خير الكتائب أجمعين، من شيدوا صرح الرشاد ليرفعوا لله دين. حي الشباب العاملين خير الكتائب أجمعين، من شيدوا صرح الرشاد ليرفعوا لله دين. من قد أبوا إلا الصلاة فديتهم من مصلحين لا يعملون لغاية إلا صلاح المسلمين. من قد أبوا إلا الصلاح فديتهم من مصلحين.
Bu ümmet tarihinde çok İbrahimler yetiştirdi. Allah onlara rahmet etsin. O İbrahimlerden kimilerini biz okuyoruz. Aynı İbrahim Aleyhisselam'ın yaptığı gibi. Abdullah İbni Mübarek Rahimehullah Kitab-ı Cihad'ından naklediyor. yüz seksenlerde geçen bir rivayet. Diyor ki Sıla bin Eşyem diye birisinden bahsediyor. Onu anlatıyor. Sıla bin Eşyem, bu adam Resulullah Aleyhisselam'ın kendisi hakkında müjdeler verdiği bir adam. Tebarani'de geçen bir hadis. Bu ümmette Sıla diye bir adam gelecek, Allah onun vesilesiyle pek çok adamı cennete koyacak diyor. O Sıla bin Eşyem bir gün gazve için Müslümanlarla beraber kafirlere, Bizans'a karşı savaşıyorlar. Gazve için ordudalar. Oğlu da peşinden geliyor. Diyor ki oğlum sen dön annenin yanına. Oğlu diyor ki ey babacığım, sen kendin için istediğini benim için istemiyor musun? Sen kendin için cenneti istiyorsun fakat benim için istemiyorsun, öyle mi? Bunu duyunca duraklıyor. Tamam öyleyse diyor. Daha oğlu yeni büyüyor. Daha ergenliğe girmemiş bir çocuk. Dikkat edin, daha bu çocuktaki aşka şevke bakın. Ergenliğe girmemiş çocuk. Atari salonunda değil. Yiğitlik, kahramanlık buralarda değil. İnternetlerde çok kahraman mücahitler var. Ama mücahit kahramanın olduğu yere bakın. İş yapıyor, mücadele ediyor. Allah'ın dini için çırpınıyor. Daha ergenliğe girmemiş bir çocuk meydanda. Babasına gidip ağlıyor. Çikolata al diye değil. Ben de seninle beraber Allah'ın dini için çaba sarf edeceğim diye. Ve babasıyla beraber gidiyor. Orada bir ara rüya görüyor babası. Kalktığında rüyasını ilim sahibi birisine anlatıyor. İlim sahibi kişi rüyasını tabir ediyor. Diyor ki vallahi senin rüyana göre sen ve oğlun bugün ikin, ikiniz de şehit olacaksınız.
Bunun üzerine bir süre sonra kavga başlıyor. İşler kızışıyor. Babası diyor ki oğlum ileri yürü. Oğlum ileri yürü. Vallahi ben seni Allah'a kurban ettim diyor. Oğlu ileri yürüyor ve o savaş içerisinde hem baba hem oğul vefat ediyorlar. Bu nakilden iki sonraki nakilde bu haber, bu olay annesine gidiyor çocuğun. Gelip diyorlar ki Sıla ve oğlu böyle böyle oldu. Böyle şeyler oldu. Böyle rüyadan sonra o da dedi ki oğlum ileri yürü. Vallahi ben seni Allah'a kurban ettim dedi. Dikkat edin, aynı İbrahim Aleyhisselam gibi dedi. Kadın diyor ki şayet diyor siz bu haberinizi, bu getirdiğiniz haberle bana müjde getirmişseniz ne ala. Vallahi bu müjdedir. Müjde getirmişseniz ne ala. Fakat bu taziye ise diyor benim yanımda durmayın. Gördünüz mü kadını? O zamanının hacerlerinden birisi.